Evet, izleyen öğrenciye limitin temel mantığını, yani tam olarak limit hesaplarken biz ne yaptığımızı öğretecek bir sorunun çözümünü yapacağız. Bakın, bir fonksiyon tanımlanmış. Diyor ki x tam sayı ise x kareye eşit. X tam sayı değilse x'e eşit. Yani ne demek istiyor? Mesela f altı kaçtır diye sorduğumuzda altı tam sayı olduğu için otuz altı eşit. Ama atıyorum f beş bölü iki kaçtır diye sorduğumuzda, beş bölü iki kaçtır diye sorduğumuzda beş bölü iki bir tam sayı olmadığı için direkt beş bölü iki eşit. Yani böyle bir fonksiyon. Peki şimdi öncüllere geçmeden önce, ki başka bir fonksiyon daha tanımladık bu f'yi kullanarak, biraz bir yorum yapalım. Mesela f fonksiyonu için, burada verilen f fonksiyonu için x dörde giderken bu fonksiyonun limiti ne olur mesela? Şimdi f'in dörtteki değeri dört tam sayı olduğu için on altı olur. Ama tam sayı değilse de ne yapıyordu? Kendisi oluyordu. Biz limit alırken, bakın limit alırken x'e dört veriyor gibi yapıyoruz ama aslında vermiyoruz. Biz x'leri dörde yaklaştırıyoruz. Hatta dördün üzerinde sağ veya sol şöyle artı eksiler yoksa, yoksa iki taraftan da yaklaştırıyoruz. Öyle değil mi? Hem soldan bakıyorum hem de sağdan bakıyorum aslında. O nedenle bu fonksiyonun dörtteki limiti nedir diye sorduğunda dörde ben yaklaşacağım için sadece dört olmak değil derdim. Mesela soldan yaklaşacağım üç nokta doksan dokuz. O zaman tam sayı olmadığı için üç nokta doksan dokuz. Soldan yaklaşacağı sayı da üç nokta doksan dokuz olacak. İşte üç nokta dokuz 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 dokuz. Görüntü ne olacak? üç dokuz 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 olacak. Yani aslında yaklaştığı sayı dört olacak. Sağdan da benzer şekilde düşünebilirsin. Yaklaştığı sayı dört olacak. Yani bu fonksiyonun tam sayılardaki mesela dörtte, beşte, altıda limiti x kare değil de x nedirse o kullanılarak bulunacak. Bakın. Anlaştık. Bu bir. Şimdi diyor ki bu fonksiyonu kullanarak bir gx fonksiyonu tanımlamışız. Gx fonksiyonu da şöyle. E, x'e ne yazarsak f'in oradaki değeriyle, bakın f'in oradaki değeriyle f'in oradaki limiti. F'in oradaki limiti. Mesela g altı. G altı ne olur? E, f'in altıdaki değeriyle, ki altı tam sayı olduğu için ne yapacak? altının karesi olacak. F'in altıdaki limiti. E, limitte de biz bunu kullandığımızı söylemiştik mesela. Değil mi? Bunun gibi bir fonksiyon otuz altı kırk iki yapacak yani. Anlaştık. Şimdi öncüllere geçelim. Diyor ki Gx'in üçteki limiti fx'in üçteki limitinin iki katıdır. Şimdi bir saniye. Fx'in üçteki limiti zaten ne olur? üç olur. Yukarıda onu söyledik. Yani bunun altı olduğunu söylüyor. Doğru mu? Bu taraf altı. Peki yeni tanımladığımız g fonksiyonunda biz limiti nasıl yapacağız? Bakın. Sonuçta G'de üç yazıp, aa bak G'de üç yazınca ne oluyor? F üç artı F'in üçteki limiti. F üç kaç? dokuz. üçteki limiti de kaç? F'in üç. dokuz, üç daha on iki. Öyle olmaz bakın. Biz burada G'de G üç dememiş ki. Gene G'nin üçe giderken limiti demiş bakın. Mesela iki, dokuz, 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 dokuz. E F'de onu yazınca ne olacak? Cevap iki, dokuz, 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 dokuz olacak. Çünkü tam sayı değil. Yani üçe yakın bir şey olacak. Bu ne olacak? Ee, gene limit alacağım için üçte bakınız. üçte limit alacağım için gene bu değeri kullanacağım bakın. X kareyi değil yani. O nedenle bu buradan da buradan da üçe yaklaşacak bakın. Şuradan da. Buradan da üçe yaklaşacak. O nedenle üç artı üçten bu altı yapacak. Yani birinci öncül doğru bak. Enteresan. Yani kendiniz de bir düşünün. <coughs> Daha tam hastalığım geçmedi, kusura bakmayın. Şimdi ikinciye geldim bakın. Bileşke var. Şimdi f'in önce şurası tabii x olacak. Evet, orada dalmışım hakikaten. Şöyle yapalım. Şurası x olacak. Şimdi buradaki olay ne? Buradaki olay ne? X ikiye giderken önce F'deki, F'nin ikideki limitine bakacağım bakın. F ikiye değil, gene limitine bakacağım. Limitine bakacağım için gene buna bakıyorum. Yani kaça yaklaşıyor burası? ikiye yaklaşıyor. Bakın ikiye yaklaşıyor. Sağdan gidersen sağdan, soldan gidersen soldan yaklaşır. Sonra buna G'de bakacağım ya bakın. G ikiye bakmayacağım. G'nin ikideki limitine bakacağım. E G'nin ikideki limiti ne olacak? Buradan da iki gelecek, buradan da iki gelecek. Yani dört olacak. Bakın bu yanlış. Ardından F'yi kullanmışım sadece bakın. F'nin beşteki limitini bulup bulduğumu tekrar F'de yazacağım. İyi de F'nin beşteki limiti nedir? Tam sayı değilse bakıyorum. beştir. Bulduğumu gene F'de limit alacağım. Gene beş çıkacak. Bakın şurası beş. E zaten bu F'nin beşteki limiti beş. Yani doğru olur. Bu soruda bakınız iki e, kazanım var. Birincisi F'deki limiti hesaplama. Yani şuradaki limiti hesaplama. İkincisi de böyle verince de buradaki limiti hesaplama. Yani mesela G fonksiyonu düşün. G onu sorarsa F on'la F'in ondaki limiti. Yani yüz ve yüz, yüz ve on, yüz on. Ama G'nin onda yaklaştığı sayıyı soruyorsa bakınız. G'nin onda yaklaştığı sayıyı soruyorsa e burada da yaklaştığına bakacağım. Burada da yaklaştığına bakacağım. Yani. O nedenle on on yirmi yapacak gibi o kazanım var. E, umarım bir bakış açısı kazandırmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.